Olmadı böyle ablacığım. Bak sen al bu paranı, güle güle harca. Biz alacağımızı başka yollarla tahsil ederiz.
Yani 3 kuruş para için canımı mı alacaksın oğlum?
Estağfurullah ablacığım, biz mafya mıyız? İş adamıyız. Hukuki yollarla hallederiz biz.
Yalnız benim gelinim de avukattır.
İsabet olmuş. O zaman şöyle söyle avukat gelinine. Benim borcuma faiz işlemiş, sözleşmemi tek taraflı feshetmişler. Senetlerin tamamını faizle beraber işleme koymuşlar de o anlar.
Olur mu öyle şey oğlum? Ben onca taksit ödedim ben.
Ama yakın gözlüğünüzü almadan geliyorsunuz, sonra bize laf anlattırıyorsunuz burada ablacığım. Bak. Bak burada ne yazıyor? Taksit bir ayı geçerse %40, bir aydan fazla gecikme olursa %100 faizle borcu geri çağırma inisiyatifi alacaklınındır. Borçlu bu koşulları mahkeme yolu kapalı olma kaydıyla kabul ve beyan eder. Yani ablacığım, borcun ikiye katlandı ve hepsini ödemen gerekiyor. Tek seferde.